Burası muhteşem güzellikleriyle baş döndüren Kapıdağ Yarımadası'nın giriş kapısı. Atatürk'ün Samsun'a çıktığı vapura ismini veren Balıkesir'in en önemli liman kenti Bandırma. Bandırma bugün olduğu gibi tarih boyunca da önemli bir liman ve ticaret kenti olmuştur. Kent meydanındaki tarihi binalardan bazıları bu canlı geçmişin tanıklığını yapar adeta. Etkili mimarisiyle tarihi Palas Oteli'nin şık odalarında konaklayabilir, gerek otelin gerekse şehir meydanındaki kafe ve restoranların sunduğu lezzetleri tadabilirsiniz. Limandan denize doğru bakarken mutluluk kahkahaları duyabilirsiniz. Belki de bu kahkahalar tarihi evlendirme binasında eş olmuş aşıklardan geliyordur ya da Edincik evlerinde yaşayan, bu evler arasında mutlulukla dolaşanların sesleridir. Seyir terasından şehrin silüetini izleyebilir, bu silüetin bir parçası olup tarihi mekanları gezebilirsiniz. Eşsiz bir deneyim arıyorsanız, Kuş Cenneti Milli Parkı'ndaki nadide göçmen kuşları görebilir, ardından Daskilyon Antik Kenti ve Arkeoloji Müzesi'ni ziyaret ederek tarihin derinliklerine inebilirsiniz. Güneşlenmek ve denize girmek isterseniz, Kapıdağ Yarımadası'nın girişindeki plajlar size fazlasıyla bu imkanı verecektir. Dilerseniz tatlı su mevkiinde yer alan engelli kamp alanını da rotanıza ekleyebilirsiniz. Bereketli topraklarında adıyla tescilli Edincik zeytinlerini ve zeytinyağını, Çamlı Köyü'nün meşhur kavununu da tatmalısınız. Ve elbette Bandırma'ya geldiyseniz, Kurtuluş Savaşı'nın son kurşununun atılmasıyla gelen büyük zaferi simgeleyen son kurşun anıtını muhakkak ziyaret etmelisiniz.